Ay torun hala ortada yok, görüyor musun? Ay Dudu uyan. Ay sihrim olsa da gitsem kaldırsam şu Dudu'yu. Biri eve gelmeden çıksa toprağı bulsa. Toprak Dudu.
Ay merhaba babacığım. Biraz acelem var.
Merhaba.
Hemen Perihan teyzeyle konuşmam lazım. Perihan teyze.
Dur kızım dur. Bana yardım etmen lazım. Tam zamanında geldin. Tam.
Ne oldu baba?
Sihirli aynaya bir bak.
Ne var?
Görmüyor musun? Dudu toprağı uyutayım derken kendi uyuyakaldı.
Ee, ne var bunda?
Ufaklık da bunu fırsat bilip sihir yaptı gitti. Gidiş o gidiş. Ortalıkta yok. Ne yapacağız?
Eyvah!
Ne olur git bul onu. Eve biri gelse yandı Dudu. Çocuğumuza ne yaptın diyecekler.
Eda'ya haber vereyim de bari toprağı bulsun. Ay bizim evde de Çilek kayıp. Benim de onu bulmam lazım.
Ne?
Bir portakal suyu.
Siz ne alırsınız?
Ben de kola istiyorum.
Tamam. Bir kola bir portakal suyu. Çabuk olsun. Geliyor. Ay biliyor musun Suzan, yirmi dört saat bu kafede çalışmak çocuk bakmaktan çok daha kolay. Öyle mi? O zaman sen gel burada benim yerime çalış. Ben de evde senin çocuğuna bakayım. Aa, öyle deme Suzan. Olsun da gör. Ay. Olmuyor diye içim gidiyor zaten.
Eda! Eda acil durum. Çabuk herkesi dondur. Ne oldu Betüş? Toprak annemi uyutup kaçmış. Hemen onu bulmamız lazım. Çabuk çık ve ara.
Ne?
Çok yoruldum ya.
Vallahi ben de. Bu sıcaklarda çalışmak hiç çekilmiyor.
Evet öyle. Şimdi kızgın kumlardan serin sulara atlamak vardı ya. Şöyle cos diye. Hmm.
Hiç heveslenme. Size bu yaz tatil yapmak çok zor.
Hmm, doğru söylüyorsun, bebek var. Öyle kafamıza göre bir tatil yapamayacağız. Dur bakalım bir arayıp soralım bizim kız ne yapıyormuş.
Nasıl gidiyor çocuklar?
İdare eder baba.
Çok sıcak değil mi?
Evet öyle. Yani bir de şu klimalar çalışsaydı çok iyi olacaktı.
Ya yarın tamir edeceklermiş.
Ya mühim olan bugün baba ya.
Bakın ne diyeceğim. Bugün toplantı falan yok. İsterseniz gidip başka bir yerde çalışalım.
Aa, evet çok iyi olur.
Ha, mesela bizim eve gidelim. Bizim ev serin.
Bizim evde serin, bize de gidebiliriz.
Ee, Yavuzlara gidelim. Ben de bu arada bahaneyle torunumu görürüm.
Tamam hadi çıkalım o zaman.
E, ben bir toparlanayım çıkarız. Aşağıda buluşuruz.
Tamam.
Tamam baba.
Şimdi ne yapıyorsun?
Gökyüzüne bakıyorum.
Niye gökyüzüne bakıyorsun?
Çünkü annem beni orada arar da ondan.
Sen de mi oyuna kaçtığın zaman gökyüzüne gidiyorsun?
Evet, yoksa sen de mi?
Unuttun mu? Ben de periyim. Ay, bu arada görebildin mi teyzemi?
Hayır, hiçbir şey göremiyorum.
Çilek! Çilek! Kızım neredesin? Ah, affedersiniz. Burada şu boylarda kızıl saçlı bir kız çocuğu gördünüz mü?
Hayır, buralarda hiç çocuk görmedik.
Peki, teşekkür ederim. Hay aksi Çilek! Ay, nereye gitti bu anlamıyorum ki.
Toprak! Toprak! Ah, merhaba. Buralarda zenci bir peri bebek gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Uf, peki, teşekkür ederim. Toprak! Toprak!
Enteresan. Bu da deminki peri gibi çocuğunu kaybetti herhalde.
Herhalde.
Çilek! Çilek!
Toprak! Toprak!
Eda? Eda!
Betüş?
Bulamadın mı?
Bulamadım, sen?
Hayır, ben de bulamadım.
İkisi birden nereye kaybolmuş olabilirler ki?
Acaba beraberler mi?
Olur mu olur.
Ay bak, biz en iyisi Perihan teyzeden yardım isteyelim. Onun gücüyle sihirli aynadan bakalım neredeler.
Tamam, hadi hemen şatoya gidelim.
Hadi.
Of, giden gelmiyor, acep ne iştir, yolu çemendir, gülü dikendir.
Merhaba baba.
Aha, gidenler geldi. E, torunlar nerede?
Baba sorma, ikisini de bulamadık.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Ya başlarına bir şey gelirse, ya kötü niyetli birilerine denk gelirlerse, ya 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 cadıların eline düşerlerse.
Dur bir dakika babacığım, biraz sakin olmamız lazım. Telaşlanmayalım öyle hemen. Sonuçta bunların ikisi de peri.
Aa, doğru ya. E, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Perihan teyzeyi çağıracağız.
Evet, bize en iyi onun yardım edebileceğini düşündük.
Çağırın, çağırın da o periliçeyle toplantıya gitmişti. E, toplantı bitmiş midir, sizi duyar mı, onu bilemiyorum ben.
Ne bileyim, bir deneyelim işte, hadi.
Perihan teyze! Perihan teyze! Perihan teyze!
I feel good. Da ba da ba da ba da. Efendim?
Perihan teyze?
Aman Allah'ım.
Bu, bu sen misin?
Ne oldu sana?
Anlatacağım, anlatacağım. Ama önce siz söyleyin, niye çağırdınız beni buraya?
Şey, Perihan teyze yardımın gerekiyor.
Sihirli aynadan kızlarımızın nerede olduğunu bulabilir miyiz?
Kızlarınızın mı?
Hı.
Üf ya, bu teleskop da hiç doğru düzgün göstermiyor. Bir tek bizim evi çok güzel gösteriyor.
Betüş teyze nerede? Ne yapıyor acaba?
Ne yapacak? Her yerde beni arıyordur. Hatta işe Perihan teyze ve anneannem de karıştırmıştır.
Anneannem karışamaz.
Niye Toprak?
Çünkü o bizde uyuyor.
Nasıl yani?
Basbayağı. Bugün bana bakmaya geldi. Beni uyuturken kendi uyuyakaldı. Ben de kaçtım.
Hii! Eda teyzem biliyor mu?
Yo, o sizin kafeye gitti. Ben kaçarken evde yoktu.
Şimdi o da seni arıyor olmasın?
Daha eve dönmez ki.
Annemin yanına gitti demedim mi? Beni ararken size de gitmişlerdir. Çabuk seni eve götürmem lazım.
Hayır ya. En heyecanlı yerinde bu oyunu bırakıp gitmeyeceğim.
Oyunun sonunda nasıl olsa yakalanacağız. Ama senin hemen eve gitmen lazım.
Hayır.
Evet Toprak, gidiyoruz.
Ya.
Mızmızlık yok. Hmm, ver bakayım elini.
Gitmeyelim. Biraz daha oynayalım.
Hayır Toprak, eve gidiyoruz. Mızmızlık yok. Hmm.
Hmm.
Ah, işte oradalar.
Aha, gökyüzündeler.
Hemen yakalayalım onları, hadi.
Durun durun, yetişemezsiniz. Önce onları dondurayım, sonra gidersiniz. Hadi gidin şimdi.
Çilek.
Toprak.
Anne!
Anne.
Bizi nasıl buldunuz?
Çünkü biz de sizin kadar periyiz hanımefendi.
Önce sizinle bir konuşalım, sonra cezanızı çekeceksiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.